Benim daraldı sanki nefesim gelmeyin uzaklaşın Akılda bir isim yerinde kalbimde Bakıp da güldüğüm bir sen vardın <laughs> anla be Şimdi durumu anlatayım farklı duygular ve ben Önce dünümü ver bir sonra gülüme durma sevgi ser Gözümde yaşmış mı sel özümde iyiydim Yapıldı yanlış bende tam o anda delirdim Elimde tek bir kart altında bir tarih Ön yüzünde fotoğraf ve sol üstünde ses şudur. Gel beraber yaşlanalım hatırla bak yolun sonu budur Yıkılma dur be canım güzel yarınlarındasın Yıkılsın her taraf ben en kazında kalmalıyım Düşün düşme düşene el uzatan sen olmalıydın Küfür dilde kötü bir cümle dilim söyle hak edene Belki bizi bu duruma getiren herkes ayrı değeri hak eder Hep aynı olmamalı sen ayrısın be canım Canama kasteden bir yar bu son yazışım aşlara Yolunda güzeldin Güzeldin özeldin sen hep solumda özlendin Nerede sevmişim seni Benim kadar seven bir insanı getir bana Aramlı gözlerim ben özlerim de söylemem Daraldı vakit de dönmüyorsan söyle be Yanıma geleni sevede, oysa gidene yazılıyor bu parça Bedeli ödedim hem de tek sizi anlatır kalem Satara yazılı konumuz ey yaralı kaldı kaderimiz Bakana kızdı gözlerim ve yarada kaldı hevesimiz Aşkın rengi siyah sence hangi renk bir söylesene Kaçıncı haykırış bu Altyazı yıkık beste. Gel, gel kimdeysen Gel, geldim dersen Aa, Dursun dünya Ben kör bir deli bu tek yönü sevmek ama Sonucu meçhul ana koru beni yalandan Tek dili sevgi bu yolun önü açılır Hep diri bu Kır ölenle acı miras Malimiz derin dalan ölür kalansa perişan Kimine böyle yetiyorum ve soruyorlar bu kim aga Gel, gel kim? الكرولات <laughs> التام